Hepinize selamünaleyküm arkadaşlar. Uzun zaman önce gönderilerimde yani topluluğumda soru cevap yapacağım. Soru yazın demiştim ve soruları yazdınız. Ve uzun zamandır soru cevap gelmedi ve şimdi geldi. Arkadaşlar, birazcık arkadaşlarım oldu. O yüzden yeniden soru cevap yazın dedim. Yazdınız. Sizin için soru cevap yapıyorum. Evet arkadaşlar, şimdi birinci sorumuz X-Ray'den gelmiş. Birinci soruyu okuyalım. En sevdiğin oyun ne? Roblox. Tabii ki de. İkinci soru. Daha önceden bir kanalım var mıydı? Yoktu. Üçüncü soru. TikTok'un var mı? Varsa TikTok kanalıma takip et. Yok. TikTok hesabım yok. Dördüncü soru. En sevmediğin oyun ne? Yok. En sevmediğim oyun yok. Beşinci soru. Beşinci soru. En sevdiğin kanal ne? En sevdiğin kanal ne? Bir sürü var ama en sevdiğim kanal DS Orhan'ın kanalı. En sevmediğim kanal. En sevmediğim kanal mı? Neyse, hemen diğer soruya geçelim. Evet arkadaşlar, bu soru öncedendi ama okuyayım yine de. Birinci soru. Kaç yaşındasın? Ben biliyorum ya, başkaları önerir. 8 yaşındayım. Üçüncü soru. İsmini neden DS Yellow yaptın? Neden mi? Neden mi? Ha. Şimdi Shorts'larda geziniyordum. Birden bir tane kanal çıktı. İsmine bakayım dedim. İsmi DS Green'miş. Ben de dedim ki niye ben DS Yellow diye bir kanal ismi koymayayım ki oğlum dedim. Sonra da böyle bir isim yaptım işte. Üçüncü soru. Squid Game animasyon neden yazın gelecek? Artık gelmeyecek ve uzun olduğu için gelecekti ama artık gelmeyecek. Dördüncü soru. Yok bir şey, bu kadar. Tezgahlandım galiba ya. Neyse, yine diğer sorumuza geçelim bakalım. Diğer sorumuz da Jüri'den gelmiş. Bu soru da eskiden de, neyse boş verin. Okula gideceğim şimdi yazan. Filmasyon yapacak mısın? Yani bir saatlik animasyon.
Yapacağız tabii. Niye yapmayak oğlum? Bir 500 abone olak, o zaman yapacağım.
Diğer soru geriden. Birinci soru.
Sadece bir kere kelili animasyonu yapar mısın? Parantez içerisinde keleleği bıraktığını biliyorum. Sadece bir kere. Parantez kapanmış. Ha. KLL'yi bıraktığını biliyorum dediğinde doğru söylüyorsun. Evet, bıraktım KLL'yi ama sadece bir kere demiş. Tamam, yaparız. Kaç yaşındasın? Az önce söyledim, yine söyleyeyim, 8 yaşındayım. Yüzünü ne zaman göstereceğim? İstediğim zaman göstereceğim. Cüce ile aynı sınıfta mısınız? Yok, değil.
Yeniden bir soru.
Neden YouTube kanalına başladın? Canım sıkıldı, ben de başlayayım dedim. Ne yapayım başka?
Diğer soru.
Soru 1. DS'deki favori karakterin kim? DS ve Tiki hariç. DS ve Tiki.
En iyi ikili dost.
Soru 2. Kaç sezon yapacaksın seriyi? Kaç sezon mu? DSK kaç tane sezon yaparsa ben de o kadar sezon yapacağım işte.
Yeniden bir soru.
Lan ses ananı.
Diğer soru.
Birinci soru. En sevdiği kanal. DS Orhan'ın kanalı. Animasyonlarım kaliteli mi? Kaliteli mi? Orta kalitede. DS'nin sevdiğin animasyon ne? Boş ders ekstra. Dördüncü soru, bana abone misin? Abone. Beşinci soru. Hangi takımlısın? Beşiktaş. Altıncı, en sevdiğin kanal. Lan daha birinci soruda söylemedim mi? Neyse. DS Orhan'ın kanalı. Neredeydik lan? Ha. Yedinci soru. Karakterimi son kez değiştiren mi? Yok, değiştirme. Yoksa arkadaşlığımı bırakırım bak bu sefer.
8. soru. Diğer kanalları tanıyor musun? Tanıyorum. DS'nin en sevdiği sezon ne? İkinci sezon. DC Ömer gerçekten kanalını kapattı mı? Galiba kapattı, ben öyle biliyorum çünkü. Bu kadardı BB. Tamam o zaman diğer soruya geçelim. Oğlum bu ne lan? Bu soru cevap çok uzun oldu. Bu arada bu soru cevap full versiyon. Neyse hadi diğer soruya geçelim. Diğer soru Gökül'den gelmiş. Gökül. Gökçıl. Gökül mü? O unuttum lan ismini, Gökül. Heh. Tamam. Diğer soru Gökül'den gelmiş. Hadi bakalım birinci soruyu okuyak. En sevdiğim takım Beşiktaş. Ananı kafamı vurdum lan ana. Heh. En sevdiğin kişi. En sevdiğim kişi mi? Oho bir sürü var da. Bir 3 tanesini 5 tanesini sayam. Jury sen Jury sen Egg ve kimdi lan o? DJ Ömer. DJ Ömer yani. Başka kimi seviyorum? Başka ikisini seviyorum. Bu kadar. Yani. Diğer sorumuza geçelim şimdi. Diğer sorumuz en sevdiğin YouTuber. Oğlum kaç aynı şeyi söylüyorsunuz. Bıktım yemin ediyorum ya. DS Orhan'ın kanalı diyorum. Anlamıyorsunuz mu lan? Tamam arkadaşlar. Hadi bay bay. Soru cevap burada bitti. Oğlum bu ne ya? Soru cevabı çok uzun yaptım yemin ediyorum. Valla diğer kişilerin soruları bu kadar uzun değil. Benimki çok uzun oldu. Neyse hadi bay bay.